Şimdi bir türkü Aşık Sümmani'den okuyorum. Yalnız şunu demeden geçmeyeceğim. Aşık Sümmani'nin bundan yüz otuz sene önce okumuş olduğu bugünkü duruma göre bir dörtlükler sergilemiş, söz onun, benim değil. Diyor ki müddet ikmal oldu, rihlet göründü. Bozuldu devranım, kalmadı rahat. Evlat hayal bütün yasa büründü. Herkes bu badeden içeri nihayet. İyi olmaz dünyanın mecruh yaresi. Bir dert görmeyecek kağıt parası. Karışırsa partilerin arası. Çek külahı başan bir halvette yat. Tarih tebdül oldu, bozuldu alem. Yazı değişecek, yastadır kalem. Günden güne din zayıfları vesselam. Terki din olana yetişir afat. İyi olmaz dünyanın mecruh yarısı, estağfurullah. Sümman esrarın eyledi izhar, ben yazı beklerken gelmedi bahar. Umarım yetişsin Mehdi hünkâr, yoksa bütün dünya olur harabat. Bakınız yüz otuz sene önce söylemiş. Şimdi ondan bir türkü okuyorum. Ah hele yol ver ulu dağlar aşan belinde, şimdi bekler kömür gözlü yar beni. Ne çekerim ayrılığın elinden, korkarım öldürür ahuzar beni. Ne çekerim ayrılığın elinden, korkarım öldürür ahuzar beni. Ahuzar beni, ahuzar beni. Vay desinler ateşin yok, gözün yok, dahi yara yalvaracak yüzün yok. Yokladım kendimi bir kez, sözüm yok, yara şekva kılmış ruzigar beni. Yokladım kendimi bir kez, sözüm yok, yara şekva kılmış ruzigar beni. Rüzgar beni efendim.
Dünyada bulmadım gönüle mekan, nerede bir gül bir etrafı diken. Yardı baht bende bu ah var iken, hasret mahpus eder kara yer beni. Yarda o baht bende bu ah var iken, hasret mahpus eder kara yer beni. Kara yer beni efendim. Sümmaniyim kendi kendim okladım, şadlık taksiminde yattım yukladım. Niye yukladın demiş. Bu yukladım Narman havalesine aittir. Her yerde uyudum derler, Narman'da yukladım derler. Yani tarihte söylenirse yukladımı hangi belde derdi. Onun için diyor Sümmaniyim kendi kendim okladım, şadlık taksiminde yattım yukladım. Yani yoktu o eser bende. Yarın fikir defterini yokladım, yazmış defterine ihtiyar beni. Yarın fikir defterini yokladım, yazmış defterine ihtiyar beni, ihtiyar beni. Sağ olun, var olun. Abi.